Merhaba değerli öğrenciler. Bugünkü videomuzda 2021 ve 2022 LGS'deki bazı öğrencilerin sınav sonuçlarına bakacağız. Öğrencilerin kaç net ile kaç yüzdelik dilime girmiş ve kaç puan almış bir karşılaştırma yapacağız. Ve 2023 LGS'de bu netlerle hangi yüzdelik dilimde bulunulabilir, hangi puanlar alınabilir bazı yorumlar yapmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar burada bakın 2021 sol taraftakiler 2021 lgs sonucu, sağ taraftakiler 2022 lgs sonucu. Burada genel yüzdelik dilimi 6.07 olan iki öğrenci seçtim. Hem 2021'de hem 2022 LGS'de aynı yüzdelik dilime sahip olan iki öğrencinin netlerine, yanlışlarına ve aldıkları puanlara bir bakalım. 6.07'lik yüzdelik dilimdeymiş bu öğrenci. 6.07 yüzdelik dilim ne demek arkadaşlar? Şu demek. Yani sınava giren öğrenciler arasında bu öğrenci 60.700'e girmiş. 60.700. Diyebiliriz. Evet, 60.700'e girmiş olan buradaki öğrenci 396 puan almış. Aynı yüzdelik dilime bakın burada kaç puan gelmiş? 424 puan. Yani yaklaşık olarak 30 puan daha fazla almış 2022 LGS'de. Bakalım yanlış, bak burada 66 neti var bu öğrencinin. Burada 70 net var. Bakın burada Türkçeyi daha iyi yapmış buradaki öğrenci. Matematiği arkadaşlar, matematik birbirine yakın. Feni çok daha iyi yapmış. Bakın 16'ya 1'miş, burada fulllemiş. Burada Türkçe 4'müş. Yine tama yakın yapmış. Bir yanlışı var. Ve bunlarla arkadaşlar bu öğrenci 70 net yapmış 2022'de. Buradaki öğrenci 66 net yapmış. Ve yüzdelik dilimleri aynı gelmiş. Bakın puanı daha fazla gelmesine rağmen. Bakın siz buradan arkadaşlar kendi sonucunuzla buradan bir simülasyon yapmaya, bir uyarlama yapmaya çalışın. Devam edelim. Yüzdelik dilimi 5-12 olan iki öğrenci yüzdelik dilimleri aynı. Bakın 403 puan. Burada 431 puan. Yaklaşık 28 puan fazla gelmiş. Fakat yüzdelik dilim aynı arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Yani 5-12 yüzdelik dilimin 2022'de karşılık geldiği puan. Bakın puanlar yükselmiş yani. 2021 lgs arkadaşlar hemen hemen en zor LGS'lerden birisiydi. 2022 lgs 2021'e göre kolay geldiği için puanlar yaklaşık 20 puan civarında şehrine göre arttı. Buradaki öğrenci 10 yanlış 3 boş yapmış. Buradaki 9 yanlış 9 boş yapmış. Daha az yanlış yapmış tabii ki. Fakat daha az yanlışla daha iyi bir yüzdelik dilim gelmemiş arkadaşlar. Aynı yüzdelik dilime bakın karşılık gelmiş. Puanı artmış. Ama puanının artması arkadaşlar 2021'e göre ne yapmış? Çok bir şey değiştirmemiş. Yüzdelik dilim aynı gelmiş yani.
Bir başka öğrenci 0.70 dilimde ve 0.66 dilimde birbirine yakın dilimde hemen hemen aynı diyebiliriz. Bakın 459 almış. Buradaki öğrenci 475 almış. Şimdi burada hocam diğerlerinde 28 puan, 30 puan fark etti. Burada neden 15 puan fark etti? Fark 15 puan oldu. Sebebi şu. Arkadaşlar üst dilimlere doğru çıktığımızda yani 450 puanın üzerine doğru, 480'e doğru yüzdelik dilimlerdeki daralmalar daha farklı olur, daha küçük olur. Bu açılım makas arkadaşlar daha az açılır ve puanlardaki farklılık daha az meydana gelir. Daha küçük daralmalar meydana gelir. Fakat sen 450'den aşağı indikçe, hele 400 puandan aşağıya indikçe yüzdelik dilimlerdeki daralmalar, genişlemeler daha fazla olur. Puanlar arasındaki farklılıklar çok daha fazla gerçekleşir arkadaşlar. Bunlar tabii yığılmalara da bağlı olarak değişebiliyor. Buradaki öğrenci bakın. Burada 0.70. Yani 0.70 dediği arkadaşlar nedir? Şu 7000'e girmiş bu öğrenci. Sınava giren öğrenciler arasında. Yani %1 olsaydı ne olurdu? 10.000 olurdu. %10 diyorsun 100.000 oluyor. Burada 7000'in ilk 7000'e girmiş bu öğrenci. 3 yanlış 4 boşla. Bakın feni fulllemiş. Matematik 15'e 1, Türkçe 18'e 2. Kendi yanlışlarınıza göre uyarlama yapın arkadaşlar. Bakın burada da 0.66'lık dilim. 3 yanlış 2 boş. Aldığı puan 475. Yani burada 7000'deyken arkadaşlar burada 6600. Bir başka örneğimiz 0.18'lik dilim. Burada 0.15. Burada arkadaşlar bu öğrencinin puanını bulamadım maalesef. 479 puan almış bu öğrenci. Bak 3 yanlışı var bu öğrencinin. Matematik 1 yanlış, İnkılap 1, İngilizce 1 yanlış. Toplam 3 yanlış ile 0,13 dilim. Yani 1300'e girmiş arkadaşlar 2022'de. 2021'de 1800 arkadaşlar sıralaması. 1800 bu 1300. Tabi bu 5 yanlış yapmış. Türkçeden 3 yanlışı var. Fenden 1, İngilizce 1. Bir başka örneğimiz. Bakın 2021 LGS'de 487 puan alan bir öğrenci 0,06'lık dilime girmiş. Yani Türkiye'de arkadaşlar ilk 600'e girmiş bu öğrenci. Neyle? Bir Türkçe bir matematik yanlışıyla. Matematik arkadaşlar puanı değerliydi. 7 puanı matematikten gidiyor. 5 puanı da Türkçeden gitmiş. Yaklaşık aldığı puan işte 487,688. Bakın iki yanlışla bakın dilimi çok iyi gelmiş. Buradaki öğrenci arkadaşlar bak matematiği fullemiş. Daha iyi yapmış buradan. Türkçeden yanlışı yok. Bir boş bırakmış. Fenden bir yanlış yapmış. Giden puan arkadaşlar yaklaşık 8 puan. Aldığı puan 492. Bak daha iyi puan.
Burada 4 puan daha fazla almasına rağmen bakın dilimi daha kötü gelmiş. Bu öğrenci ilk 600'e girerken bu öğrenci arkadaşlar ne yapmış? İlk 1000'e girmiş. Bak 0,10 gelmiş yüzdelik dilimi. Farka bakın yani kendinize göre analiz edin. Diğer örneğimiz 806'lık dilim. Yani bu öğrenci arkadaşlar ne yapmış? 80.000. 80.600 sıralaması. Bu öğrencinin 81.300 gelmiş. Bakın puanlar bak birbirinin hemen hemen aynısı. Aynı puan. Bak burada dilim arkadaşlar birbirine yakın. Kaç yanlışta? 10 yanlış, 9 boş. Bu da 18 yanlış. Birbirine yakın. Yanlışlara bu şekilde arkadaşlar. Bakın ben çok detayına inmeden bakıp geçiyorum. Burada 12 yanlış, 1 boş. 5 yanlış, 4 boş. 2.07, 2.25. Birbirine yakın dilimler. 434 puan. Burada 455 puan. Bak öğrenci 2022'de puanını artırmasına rağmen 21 puanı artmış. Daha yüksek puan gelmiş. Fakat dilimi daha kötü gelmiş. Görebiliyor musunuz? Bak dilimi daha iyi olmamış. Dilimi gerilemiş puanı artmasına rağmen arkadaşlar. Bir diğer örneğimiz. Bakın 430 puan almış bu öğrenci. Arkadaşlar 2021'de 434 puan alan öğrenciye göre 4 puan daha aşağıda almış. Yaklaşık 3,5-4 puan aşağıda almış. Yüzdelik dilimi ne olmuş bakın 2.07'den 2.33'e inmiş. Yani gerilemiş yani yüzdelik dilimi. Yaklaşık 0,26. Önceki neydi bak? 20.700'deydi bu öğrenci. 434 puanla. 4 puan aşağı inince ne oldu? 20.700 ne oldu? 23.300 oldu arkadaşlar. Yani 20 ne yaptı? 2600 kişi bu arada 430 puanla 434 puan arasında arkadaşlar 2600 kişi var. Bu demek yani. Bunu ifade ediyorum. 10 yanlış 4 boşla arkadaşlar bu öğrenci. Evet 23.300 bu dilimde sıralaması. 455 puan alan öğrencinin 2022 LGS'de ise 22.500'de olduğunu görüyoruz. Bu örnekte arkadaşlar 2021 LGS'de 5 yanlış ile bir İngilizce, bir fen, 3 Türkçe yanlışıyla 479,5 puan alan bir öğrencinin 0,18'lik dilimde olduğunu, yani sıralamasının 1800 geldiğini görüyoruz. Buradaki öğrencinin 3,5 puan daha fazla almasına rağmen yüzdelik diliminin bak ne kadar gerilemiş. 0,32'ye. Yüzdelik dilim burada genişlemiş, geriye gitmiş. 3200 olmuş sıralaması. 3 yanlış ile. 2 Türkçe, 1 matematik yanlışıyla arkadaşlar. Yani aradaki farka bakın. Bir de il yüzdelik dilimine bakalım. Bak bu öğrencinin il yüzdelik dilimi daha iyiymiş. Yani ilinde sınava giren öğrenciler arasında bu öğrenci 1300. sıradaymış. Genel yüzdelik dilime göre daha iyiymiş bulunduğu şehrinde.
Bu öğrencinin ise genel yüzdelik dilimi bak şehrindeki rakiplerinden daha kötü gelmiş. Yani Türkiye genelinde 3200 sırası ama şehrinde sınava giren öğrenciler arasında 4100 arkadaşlar. Bu il yüzdelik dilimin farkı da bu. İl yüzdelik dilimi tercih yaparken bu kullanılmıyor bu arada. Tercih yaparken genel yüzdelik dilim kullanılır. Bu sadece fikir vermesi açısından kullanılır arkadaşlar. Evet, 2023 LGS'de peki nasıl olabilir? 2023 LGS'de arkadaşlar 400 puan üzerinde bir yığılma meydana geleceği için, evet, yığılmalar 400 puan üzerine doğru biraz gerçekleşeceği için matematiğin bu kolay gelmesinden kaynaklı olarak tabi Türkçe bunu biraz aşağı çekecek, frenleyecek. Fakat puanlarda şehrine göre biraz yükselişler, yüzdelik dilimlerde şehrine göre bazı daralmalar gerçekleşecek gibi görünüyor arkadaşlar. Siz tabi sadece bizim kanalımızdaki videolara bağımlı kalmayın arkadaşlar. Sadece farklı kanallardan da videolar izleyerek kendi analizlerinizi çıkartın mutlaka. Kendi değerlendirmelerinizi yapın. Çünkü sizi sizden daha iyi arkadaşlar kimse iyi analiz edemez. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.